Arkadaşlar, MythicalAssassins T V kanalına hoş geldiniz. Ben Alper e, ve evet, geri döndüm arkadaşlar. Yeni bir bilgisayarla, yepyeni ekipmanlarla geri dönüyorum. E, yakın zamanda videoları da gelecek, gelmeye devam edecek. E, bilgisayarı da yeni aldım ve artık videoları çekmeye başlayabilirim diye düşündüm. Bilgisayarım gayet güçlü, e, bu yüzden daha bilgisayarınızın iyi olmasını gerektiren oyunlarda çekmeyi düşünüyorum. Ee, zaten o oyunları da satın aldım. Ve yani kasmadan oynuyorum. Bu da benim için iyi bir haber oldu. Ee, çünkü F P S'lerim bayağı yüksek. Şurada da şöyle bir bakalım. Şu anda üç yüz F P S'ler falan öyle dolanıyor. Ee, şunu mesela otuz iki alalım. yüz otuzlara çıktı. Bayağı, e, iyi. Bir, e, bir de bu bilgisayarın içindeki parçaları görmek isterseniz Facebook, e, ne Facebook grubumuza e, fotoğrafını koydum. Bilgisayarım da bayağı güçlü falan dedik zaten. İşte Facebook grubuna da beğenmeyi falan unutmayın. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. İşte geri döndüğümün haberiydi bu video. E, tüm her şeyi geri yaptım. Bir tek, e, tasarım yapamayacağım şu sıralar çünkü e, daha ne Photoshop'um yok falan, ona benzer uygulamalarım yok. Onları da edindikten sonra, e, tasarım da yapmaya başlarım. O yüzden tasarımlarımı böyle internetten hazır olan tasarımlardan koyacağım. Kusuruma bakmayın. Hepiniz izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.